alabilirsiniz. Fotoğraf olarak bilgisayarınıza kaydedin. Birkaç örnek koyalım arkadaşlar. Hangisi hoşunuza giderse onu kullanacağız. Ya. Yabancı da kullanabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Videolarınızı sadece Türkiye için değil de farklı versiyonlarını yapabilirsiniz. Burada yabancı olarak da abone ol butonu kullanabilirsiniz. Sonra YouTube kanalımıza giriş yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma giriş yaptım. Burada koyduğum videolar mevcut. Buradan kanalımızın görselliğini artırmak için arkadaşlar resimler koyabiliyoruz. iki adet. Bu bölüme kanalınız hakkındaki gerekli olan bilgileri ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada kanalınızı anlatırsınız arkadaşlar. Biz dijital para üzerine çalıştığımız için referans linkleri de koyuyoruz arkadaşlar. Referans linkler karşılıklı kazanç sağlamamızı sağlıyor arkadaşlar. Binance'ınkiler yüzde ona yüzde on tarzında karşılıklı komisyon kazancının elimizde kalmasını sağlıyor. Aksi takdirde Binance'a gidiyor bunlar biliyorsunuz. Kanalımı uzun süredir kullanmıyordum arkadaşlar. Yeniden aktif ettim iki bin dört, iki bin yirmi dört yılında. elli altı bin üç yüz seksen dokuz görüntüleme mevcut. Kanalımı iki bin dört yirmi yılında tekrar canlandırma kararı aldım arkadaşlar.
Siz de bu bölümlere ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalınızdaki videolar, buradan videolar, short görüntüler, değişik şekilde ekleyebilirsiniz arkadaşlar bunları. Evet arkadaşlar, şimdi kanalımızın ayrıntılarına geldik arkadaşlar. Henüz para kazanmıyoruz. Para kazanırsak buralarda para işareti olacak. Bir tane videomuzu açalım arkadaşlar. Videomuzun başlığını oluştururken arkadaşlar en çok aranan kelimelerden başlayacaksınız bu şekilde. Örnek olarak şuradan bir YouTube kanalı daha açayım size. Binance referans linki oluşturma arkadaşlar, örnek veriyorum. Buraya M Binance. Evet arkadaşlar, yaptığınız iş, işlemin başlığın ilk iki kelimesini yazdıktan sonra en çok arananlara uzan, ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Buna göre siz de buradaki başlıkları belirleyeceksiniz arkadaşlar. yüz harften oluşan bir başlık oluşturacaksınız. Biz burada aralara tire koyarak üç tane başlık halinde oluşturuyoruz. Bu başlıklar bu kadarla kalmıyor arkadaşlar. Açıklama bölümüne de belirli bir sayıda girebilirsiniz. Aynı şekilde Türkçe, yabancı olarak en çok aranacak kelimeler arkadaşlar. Hashtag'de girebiliyorsunuz arkadaşlar. Hashtag sayısını aşırı derecede fazla artırırsanız kanal hashtaglerinizi yok sayıyor arkadaşlar. Bunu da bilin. Hashtagleri yok sayması ulaşabilirliğinizi azaltacak arkadaşlar. Ne hashtagleri ne açıklamaları çok fazla uzatmamak gerekiyor arkadaşlar. Yoksa kanal yok sayıyor. Daha sonra arkadaşlar bir video başlatalım. Bizim abone ol butonumuz arkadaşlar burada gördüğünüz gibi tıklayarak arkadaşlar abone olabiliyor. Bu sayede abone sayımızı kolaylıkla artırabiliyoruz. Bu olmasaydı hesabınıza girerek şu şekilde Buradan başkası girdiği için abone ol geliyor arkadaşlar. O zaman abone olabilirler de bu işlemde çoğu işi yapmaz arkadaşlar. Uzun sürdüğü için. Buradan abone olmak insanlara daha kolay geliyor ve daha pratik bir şekilde abone sayınızı artırarak para kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi abone ol butonumuz. Abone ol butonumuzu arkadaşlar koyarken burada ayarlarımız mevcut arkadaşlar. Buradan size sırayla gösteriyorum arkadaşlar bir videoyu yapmanız gerekenleri. Burada çocuklara özel değil seçmeniz gerekiyor arkadaşlar yaptığınız videolarda genelde. Yoksa izleyici sayısının da düşüş olacak arkadaşlar. Ücretli tanıtımla arkadaşlar şu anda bir işimiz yok. Reklam almıyoruz, reklam vermiyoruz. Daha sonra arkadaşlar yine videomuzun aynı videomuz etiketler bölümü var. Her videoda ayrı ayrı var arkadaşlar burada. Yine buralarda da anahtar kelimeleri YouTube'dan arayarak <coughs> buraya yazmıştık. Referans yazmıştık. Bu kez kaldıraç yazalım arkadaşlar. Bakın kaldıraçla en çok aranan kelimeler. Kaldıraç sistemimiz mevcutsa buraya bunları yazacağız arkadaşlar. Videomuzun ayarlar bölümü o kadar arkadaşlar. Evet, bu bölümlerde çok önemli bir şeyler yok arkadaşlar. Ayarlar bölümünde de arkadaşlar kanalınızın temel olarak hangi konuları içeriyorsa onlarla ilgili yine başlıklar oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Gelişmiş ayarlarda sürekli videolarınızı paylaştığınız takdirde hızlı bir şekilde her seferinde ayar girmemeniz için buradan seçerseniz eğer çocuklar özel olmadığını o şekilde gelecek karşınıza sürekli. Her seferinde uğraşmayacaksınız.